Herkese merhaba arkadaşlar. Neden böyle şeyle konuştuğumu, bu minişle konuştuğumu merak edeceksiniz böyle sahte minişle. Çünkü anneannemlerdeyim ve gerçek minişim yok anneannemlerde. Çocukken zaten 5 yaşındayken falan aldım bunları. Çünkü bu miniş ya o zaman Türkiye'de yasaktı yani miniş. Şimdi geldi, çok mutluyuz. Ve yine miniş aldık. <laughs> Onları açacağız. Önce küçüğü açacağım. Ve artık küçükle devam edeceğim sonra. Bunun için bay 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 bay. Küçüğü alalım hemen. Yırtacağız. Çünkü bunu yırtarak açıyoruz. Allah. Nasıl yırtacağız? Yırttık. Şöyle kartlarımızı alacağız önce. Evet. Şöyle kartlarımız. Azra kartları açmakta çok zorlanıyor. Çünkü bu kart bükülüyor o zaman yani. Ve o zaman da kartın hiçbir mantığı kalmıyor. Ya bu ne ya? Allah aşkına. Ben açamıyorum. Küçücük çocuklar nasıl açacak bunu? Elimde kaldı. Yani ben açıyorum. Onlar nasıl? Ben açamıyorum. Onlar nasıl açacak? Katalog. Herkes biliyor artık. Ben anlatıyorum. <sighs> Çok güzel. Bu arada 100. abonem bana ulaşsın. 100. abonem. 100 olan. Ona hediye göndereceğim çünkü. Bir tane kart. Çünkü benim tabletimde göstermiyor. Sözümü tutarım normalde. Şunu kullanabilirsiniz. Böyle ok gösteriyorum. Şimdi sırada miniş var. Önce süsünü açalım. Süsü çok güzel. Bu minişler nereden buluyorsun Azra diyorsan buluyorum ben. Bu minişler tükendi tabii ki de. Her zamanki gibi sömürdüler. Şunlar zaten bende vardı ama olsun. Şurasını açalım. Şuralarını çek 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 bir şekilde açıyorum ben. Yani nasıl bilmiyorum ama açıyorum. Bir yerlerinden sokuyorum, çıkartıyorum, sokuyorum. Açılıyor. Artık açıldı mesela. Şimdi bu minişi ben çok isteyerek aldım. Hemen ben buna öncelik verecektim ama yani bilmiyorum. Öncelik veremedim. Azıcık şunu çekeyim. Yine yüzüm gözükmesin, şey var diyeceğim. Şöyle. Çok güzel. Bakın şurada da kardeş var ve bende bunun bir tane annesi ablası gibi bir şey de var. Yani şu baba olsun, erkek sanki. Bu kardeş olsun. Evet. Diğeri de şey olsun.
Anne. Evet. Çok güzel bir şey oldu. Çok tatlı arkadaşlar. Ve bunun ismini kemik mi koysam? Çünkü süsü kemikti zaten. Yani bilmiyorum. Çikolatalı pasta. <laughs> Çikolatalı pastaya benziyor ya. Şurada kemiği vardı zaten. Kemik mi olsa? Benim ismim ne olsun? Puding. Çikolata puding. Ali Fuat'la anneannem konuşuyor. Kestim araları. Benim ismim ne olsa? Buldum. Çikolata puding olacak. Bana ne? Ama olmaz dedim ben onu sana. Bana ne istiyorum? İstiyorum. İstiyorum işte. Çikolata puding olacak. Bana ne? İyi çikolatalı puding olsun. Evet. Ama bir dakika. Buraları ne olsa? Buraları var. Su var. Neyse bir şey olmaz. Şimdilik çikolatalı puding olsun. Neden? Çünkü nedeni yok. Arkadaşlar sırf fiyatını göstermeye çalışıyorum ama elim ağrıdı. Artık açacağım şunu. Şöyle arkası da böyle. Şimdi şu arkasında şurasını çıkarmaya çalışıyorum. Bant olan kısmını. Ve Azra ablamız ne yaptı? Çıkarttı. Çok basitçe. Ve açacağız şimdi. Azıcık uzakta tutayım. Ya anne. Miniş. Tamam, çekiliyorum Azra abla. Şuradan. Allah. Şuradan çıkartacağım. Bunlara geri döneceğiz. Aşağıda gördüğüm kadarıyla şuralarda şunlar var. Katalog benim işime yaramıyor. Yani onu bırakacağım orada. İnşallah balık minişlerimden birinin kartı çıkmıştır. Şu kodu kullanabilirsiniz. Birazcık geç aldım bu şeyi ama kullanabilirsiniz yani. Yazıyorsunuzdur siz bir yere yani illa. Durdurup yazabilirsiniz. Yeter bu kadar. Şimdi kartı almaya çalışacağım. İyi. Allah. Artık kutu işimize yaramayacak ama şurada dursun yine de. Çünkü benim yüzümü göstermiyor. Çok güzel oluyor. Aa, balık miniş kartı çıkmış. Çok güzel. Şurada dursun. Diğer köpeğimizin kartı da şurada dursun. Şöyle hem şurasını kapatır.
Şöyle ikisi de burada dursun. Açtığımız minişleri de şuraya koyalım mesela. Şunu şuraya koyacağım. Evet, şimdi sıra geldi aksesuarlara. Şuradan ben bütün aksesuarları çıkartmam lazım. Ve evet, bu birazcık video çekerken zorlayacağım. Hiç Azra ablamız ne yapacak? Hepsini çıkartacak. Allah. Ah, bu gemiden bende hiç yoktu. Allah. Arkadaşlar. Of. Arkadaşlar aksesuarlarımızı çıkardım. Bir de aklıma gelmişken şu kodları ve şu düştü fiyatı tutuyordu ne güzel. Evet. Şöyle şunları da şuraya koymak aklıma geldi. Şöyle. Şundan bende vardı ama farklı rengi vardı. Yine de bu da güzelmiş. Bundan bende vardı ama o size video çekmedim bununla hiç. Bu mini şeylerinden çıkıyordu. İkinci seriyle vardı. Bunun kırmızı rengi var. Şurada dursun. Bu bundan var. Bundan hiç yok. Bundan herhalde vardır. 2, 3. Bundan 5 tane vardır. Bunu da eşyasını göstermiştim zaten koydum. Ve şimdi sıraya geldi minişlerimize. Düt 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 düt. Önce şu şey olanları şuralar mesela onları açacağım. Şöyle düz dursun. Sizlerle beraber açmak istiyorum. Hepsini size uygulamaları olarak göstermek istiyorum. Çıkardım bunu. Allah. Arkadaşlar game over. <laughs> Tablet durmadı. Tablet dayanmadı arkadaşlar. Sizin güzelliğinize dayanmadı. O kadar güzelsiniz ki. Sizin güzelliğinize dayanamadı. Ha bir de abone olanlar var ya, onun güzelliklerine hiç dayanamıyor. Hemen pat diye ve şey oluyor. O kadar çok dayanamıyor ki abone olanlara. Çok seviyor abone olanları tabletim benim. Ay of. Çıkmadı bu.
Evet arkadaşlar, şunu durdurup açmam lazım. Açtım. Aşağıdakini pek göremeyeceksiniz ama yine de videodayken açmak istiyorum. Şöyle. Aç. Of. Evet. Hepsini açtım. Diyecekken şunu daha varmış. Of. Yok, ben bunu çıkartırım. Hepsini açtım. Şimdi sırada minişlerimizi çıkarma vakti. <gasps> Çok güzel. Hiç benim böyle bir işim yok. Şu şurada dursun. Şu köpek minişimizi çıkaracağım. Dur, onu sonra çıkaracağım. Ya ben bundan bir ara çok istiyordum gerçekten ya. Neyse, bu kalıpta da hiç minişim yok benim bu arada. Şu köpek minişi çıkarmam lazım. Onu çıkaracağım. O çünkü bunlar ayaksızlar. Onları geçirmişler. Bunu çıkarmam lazım da nasıl çıkaracağım ya? Kesmem lazım ama makası almaya üşeniyorum şu an. Neyse arkadaşlar, bir durun, ben şunu açıp geleyim. Arkadaşlar paketi Allah bullak ettikten sonra miniş çıkarmayı başardım. Allah <laughs> bullak yaptım. Sonunda makasla kesmeye karar verdim. Çok güzelmiş bu da. Kalpli var. Evet, şimdi bu minişler yine öyle zorlayıcı çıkaracak. Oha, çıktı hemen. Ay çok güzel. Benim hiç böyle su hayvanı var da balık yok. Yunus da yok. Yunus. Aa! Öyle böyle koymuşlar ki. Kutu resmen ölecek yani. Benim öldü zaten. Bu artık çöp. Hiç de hevesli bir şey değildi onları çıkarmak. Wow, wow, wow. Tam olarak bir wow. Şimdi öncelikle şu minişlerimizi alalım hemen. En çok uğraştığımı ilk önce yapacağım. Arkadaşlar çok pardon. Şu miniş çok güzel. Hatta şunun kardeşi gibi duruyor. Çok güzeller ikisi de. Ya aynı kalıp. Bu kalıpları çok seviyorum. Ya daha önce o kalıptan minişim ilk yoktu. Ama çok istiyordum. Böyle tekli gelirse yine alacağım böyle. Çok güzel. Şunu şuraya koyalım. O ayrı olduğu için oraya. Şu an buraya gel. Sonra ikinci en zorlandığımda arkadaşlar pardon, şu şöyle çok tatlı bir Yunus. Seni çok sevdim. Dur, senin ismin ne olsun?
Pundik olsun. Pundik. Evet. Pundik. Seninki pundik. Onunki çikolata puding. Seninki pundik. Evet. Çok güzel oldu. Evet, çok güzel. Seninki, senin ismin ne olsun? Maviş olsun. Evet, benim ismim Maviş. Ben de Şira. Seninki sarışın olsun mu? Olur. Gulu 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 gulu. Çok güzel bir kalıp bu da. Ben bu kalıbı var ya, öyle böyle istiyordum ki şu kalıbı. Çok mutluyum şu an. Şimdi durun. Pelikan hangisi? Anlamadım. Hangisi pelikan? Bence bu pelikan. Senin ismin ne olsun? Tık tık. <laughs> Şurada kalbi var ya, tık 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 tık. Bilmiyorum. Seninkini ben uydururum bir ara bir şeyler. Ya çok tatlı. Evet. Karpuz da uçmuş yani. Bir tanesini deneyeceğim şu gözlüğü. Hiç olmuyor ki bu gözlük yani. Ne işine yarıyor bunun? Şöyle bakabilir ancak. Belki şuna olur. Ya, dur şuna. Bunun kafası küçük ya. Belki bunun ya, su oynamasa çok güzel olacak. Şunun kafasına belki olur diyeceğim. Olmadı. Ama böyle oluyor. Böyle takabiliyorsun. Dur şimdi bir kere bir senaryo yapacağım. Senaryo için herkes yerini alsın. Gel kanki gel. Arkadaşlar burayı sahil hayal edin. Balıklar falan var. Tamam mı? Gel kanki, gemimizi suda yüzdürelim. Ve burada balıklar var o sırada. Gel kanki şurada. Hadi gel teyze.